Elhamdülillahil vahidil ahad, el ferdis samed, ellezî lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi tayyibin tahirin. Amma ba'du. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Allahu Teala Et-Talâk suresinin 2. ve 3. ayetlerinde şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Her kim Allah'tan korkarsa ona çıkış yolu lütfeder. Ona beklemediği bir yerden rızkı da ihsan eder. Her kim Allah'a hakkıyla tevekkül ederse Allah ona yeter. Evet değerli Müslümanlar, her kim Allah'ın emirlerini yerine getirip Allah'ın yasakladığından uzak kalırsa, sıkıntısı neyse, derdi neyse, muhakkak ki Allah dilerse ona çıkış yolu, kurtuluş yolu ihsan eder. Bizden öncekilere baktığımız zaman Allah'tan hakkıyla korkan kişiler hangi durumlarda, hangi sıkıntılarda, hangi dertlerde olduklarını biliyoruz. Ama Allah'tan korktukları için Allahu Teala onları o sıkıntılardan, dertlerden kurtarmıştır.
Kişi ne kadar Allah'tan daha çok korkarsa sıkıntıları, dertleri, musibetleri daha çok olabilir ama yine Allahu Teala ona çıkış yolu verir. Dünyada vermezse bile ahirette kurtuluş, ahirette saadet, ahirette felah yeri olan cenneti verir. Ve dünyada ayette geçtiği gibi وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ, beklemediği, ummadığı bir yerden ona rızık verir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde buyurduğu gibi وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ كَمَا يَرْزُقُ الطَّيْرَ تَغْدُو خِمَاصًا وَتَعُودُ بِطَانًا. Başka rivayette وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ حَقَّ تَوَكُّلِهِ يَرْزُقْهُ كَمَا يَرْزُقُ الطَّيْرَ تَغْدُو خِمَاصًا وَتَعُودُ بِطَانًا. Her kim Allah'tan hakkıyla korkarsa veyahut Allah'a hakkıyla tevekkül ederse kuşun karnı boş bir şekilde gider, birazdan sonra karnı tok bir şekilde geri döndüğü gibi bu kimseye Allahu Teala rızkını verir. Yeter ki bu kimse Allah'tan korksun, helal lokmayı arasın. Çalışan kimse helal bir işte çalışması gerekir. Helal lokma, helal bir kazancı elde etmesi, çabalaması gerekir. Niyeti halis muhlis olması gerekir. Ama bazı kişilerin zengin olması için haram kapıları çalarlarsa o zaman bunların işi zor. Aynı bu zamanda olduğu gibi hırsızlık yapmak, kumar oynamak, faiz yemek, faizle uğraşmak gibi haramlara dalan bir kimse ne kadar zengin olursa olsun onun malında bereket olmaz ve ahirette de Allah onu affetmezse cehennem azabı onu beklemektedir. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Her kim Allah'a hakkıyla tevekkül ederse Allah ona yeter. Yani her kim Allah'tan dilerse, Allah'tan bir şey isterse bu kimse sadece bu alemi yaratan Allah olduğuna inanıyorsa, Hayri olsun, şerri olsun Allah'ın dilemesiyle, fakirlik olsun, zenginlik olsun hepsi sadece Allah'ın dilemesiyle olduğuna inanıp Allah'a tevekkül ederse Allah ona yeter. Evet değerli Müslümanlar, her kim Allah'tan korkarsa ona çıkış yolu ihsan eder, beklemediği bir yerden ona rızkı lütfeder ve her kim Allah'a tevekkül ederse Allah ona yeter. Vallahu subhanahu ve teala a'lem ve ahkem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.